Sevgili DiziSeven izleyicilerimiz, hoş geldiniz. Masumlar Apartmanı'nda Safiye karakterinin kardeşi olan Gülben ailenin ortanca kızıdır. Ablası Safiye'nin sözünden çıkmayan birisidir. Masumlar Apartmanı Gülben karakterini canlandıran oyuncu kimdir? Gülben karakterinin hikayesi nedir? Videomuza geçmeden önce bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Masumlar Apartmanı Gülben karakterini canlandıran oyuncunun gerçek adı Merve Dizdar'dır. Dizide ablası Safiye'nin sözünden çıkmayan Gülben karakterine hayat vermektedir.
Abla ben çıkıyorum.
Gülben'in hikayesi. Aile üyeleri ona hiçbir zaman fikrini sormazlar. Gülben, ablası Safiye ne derse onu yapar. Zaman zaman ablasının yaptıklarını tasvip etmese de ondan korktuğu için sesini çıkartamaz.
Hah, gitti. Hadi Gülben hadi. Dokunma bir yere. Pislik içindeyiz.
Safiye'nin esaretinden kurtulmak istese de şimdilik bunu başaracak cesareti yoktur. Masumlar Apartmanı Gülben, Han ve Safiye'nin kardeşi Neriman'ın ise ablasıdır. Gülben'in en büyük derdi ise gece tuvalete kalkmaması ve yatağa işemesidir.
Vallahi billahi tek bir damla su içmedim. Yemin ederim çok susadım ama içmedim abla. Yemin ederim içmedim.
Bu sorunundan dolayı ablası Safiye tarafından devamlı hor görülmekte ve aşağılanmaktadır. Ablası Safiye'nin evdeki eşyaları atamaması ve hijyen sorunu sebebiyle Gülben'in çarşafları çöp poşetleri içerisinde apartmanın boş dairelerinde saklanmaktadır. Bu durumda apartmanın içinde koku oluşturduğundan başta aile üyeleri olmak üzere tüm komşuları rahatsız etmektedir. Gülben'in kardeşi Neriman'ın astım hastalığı sebebiyle Gülben zaman zaman ablasına kızmakta ancak yine de Safiye ne derse onu yapmaktadır. Elinden temizlik bezleri düşmeyen Safiye tıpkı kendisi gibi Gülben'e de bol bol temizlik yaptırmaktadır.
Masumlar Apartmanı Gülben zaman zaman ablası Safiye'den gizli abisine evde olup bitenleri anlatmakta, yine de ondan çok korkmaktadır.
Geldin mi sen? Ha şuna bir şey söyle, kafamı karıştırıyor.
Tamam Gülben, hadi sen.
Merve Dizdar kimdir? Masumlar Apartmanı Gülben rolünü canlandıran Merve Dizdar. yirmi beş Haziran bin dokuz yüz seksen altı tarihinde İzmir ilinde dünyaya gelmiştir. Bir Ses Böler Geceyi isimli sinema filminde ilk defa rol alarak kariyerine ilk adımı atmıştır. Güzel Sanatlar Fakültesi Oyunculuk bölümünü Çanakkale Üniversitesi'nde tamamlamıştır. İleri düzey oyunculuk eğitimlerini ise Kadir Has Üniversitesi'nde tamamlayarak yüksek lisans yapmıştır.
Bana da yazık, bana da günah. Pislik içinde bırakıyor. İki yaşında çocuk olsa altını işemez. Artık yeter ya, bana da yazık ama.
Yeter!
Şimdilerde Masumlar Apartmanı Gülben rolü ile izleyenler ile buluşan başarılı oyuncu tiyatro kariyerine Semaver Kumpanya ile başlamıştır. iki bin on bir yılında Bir Ses Böler Geceyi isimli sinema filminden sonra iki bin on üç yılında Mandıra Filozofu isimli filmde rol almıştır. iki bin on altı yılında Yok Artık iki isimli filmde de rol almıştır. iki bin on dokuz yılında Bir Aşk İki Hayat filminde oynamıştır. iki bin yirmi yılında ekranlara gelen komedi filmi Eltilerin Savaşı'nda rol almıştır.
Yine işedi pisletti hep, südüklü.
Kelimeyi kullanmayacaktın, anlaşmıştık seninle.
Oldu tamam. Ne diyeyim? Çiçek kız mı diyeyim?
Neyse ne artık, bağırma ona.
Videolarımızı beğeniyorsanız ve yeni video eklediğimizde ilk siz haber almak istiyorsanız kanalımıza abone olun.